Evet değerli takipçilerim, bugün Bosch buzdolabı soğutmuyor şikayetine geldik. Sizin de buzdolabınızda böyle bir şikayetiniz varsa soğutmuyor. Tamirci çağırmadan önce yapmanız gereken şu. Buzdolabımızın üst tarafını soğutup soğutmadığını kontrol edin. Bu şekilde. Alt tarafını da aynı şekilde soğutup soğutmadığını kontrol edin. Eğer buralarda şuradan su geliyor veya buralarda aşırı böyle terlemeler, buzlular gibi bir sıkıntı var. Üst tarafında çok bir şikayetiniz yoksa ilk yapmanız gereken buzdolabınızın fişini çekiyorsunuz. İçindeki yiyecekleri çıkartıyorsunuz. 2 gün boyunca fişini takmıyorsunuz. Soğutucu bölmeye, yani dondurucu bölmeye kettle'da sıcak su kaynatıp koyuyorsunuz. Onun sıcak suyun buharıyla bu içerisindeki buzların erimesi lazım. Dolabınız aşırı buzlanma yaptığından dolayı iyi soğutma yapmıyordur. Alt tarafı iyi soğutmuyordur. Üst tarafında performansı idare eder. Bu gibi şikayetiniz varsa servis çağırmadan önce dediğim gibi ilk başta fişini çekiyorsunuz. 2 gün boyunca dinlendiriyorsunuz ama mutlaka ve mutlaka sıcak su koymayı unutmayın. Çünkü o sıcak suyun buharıyla dolabınız bu eritme işlemini yapacaktır. Yani fişini sadece çekmeniz bir şeye fark ettirmeyecektir. Havalar soğuk olduğu için özellikle kışın bu eritme işlemini, buzun eritme işlemini gerçekleştirmeyecektir. Ama bu sıcak suda, kettle'da sıcak su kaynatarak ara ara bu işlemi yaparsanız bu sıcak suyun buharıyla bu eritme işlemini yapar. Ondan sonra fişini takacaksınız. Taktıktan 8-10 saat sonra baktınız dolabınızda soğutmama şikayetiniz devam ediyorsa o zaman artık servisi çağırmanız lazım. Ya fan motorunda ya ısıtıcılarında bir sıkıntı vardır. Gazında bir problem vardır veya bunların birinde bir sıkıntı vardır. O zaman servis çağırmanız gerekecek. Ama dediğim gibi bu şikayetlerde ilk yapmanız gereken fişini çekip 2 gün boyunca dinlendirmenizdir. Videomuzu beğenerek daha çok kullanıcıya ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Bizi takip etmeye devam edin.